Kaydı başlattım efendim. Deep Rock Galactic Survivor'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölüm hangi kısmı yaptım hatırlamıyorum ama herhalde dördüncü seviyeleri bitiriyordum. Magma Core olabilir, Bow Hollow Boot olabilir, bilmiyorum. Şimdi de tekrardan son kalan dördüncü Hazard seviyesini, yani Salt Pits'in dördüncü seviyesini bitirmeye gayret göstereyim efendim.
Salt's gonna be thirsty work.
O yüzden çok da fazla lafı uzatmadan sizlere iyi seyirler diliyor ve de oyuna geçiyorum. Hadi bir daha deneyecek.
I can already taste the salt. Gonna keep my stuff in good repair.
Find and eliminate the dreadnought. Remember, you're on your own this time.
Az önce kendi eşekliğimden kazandığım oyunu verdim ya.
There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Beautiful, like me.
Başka bir şey değil. Gerçekten kazandığım oyunu verdim.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Evet. İyi bari hemen Orklon'u açacağız.
This one's so me. This is gonna change everything.
Ha, ekstratördensa bunu tercih ederim. Ben ekstrayı sevmiyorum. Ya çünkü reload speed'i basıyorsun. Koşarken arkanda sürekli drone bırakıyor.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Direkt bunu alayım mı? Hayır. 15. İki tane daha refreshlerim. Gelmedi.
Thunderbird, look at it
Yani inatla bana tüfeği vermedi. Bütün paramı da yedi. Yani niye inatla vermiyorsun onu anlamış değilim ama yani.
Supply pod prepped. Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
This one looks best. Gotta have it. Woo, baby. Suck on this, you freak of nature.
Gerçekten inatla bana o silahı vermemen beni üzdü.
Bring the pie.
Good work. Supply pod inbound.
Feels rare. Feels right.
Objective completed. Excellent job.
This is my pick. Yeah.
This is my pick derken bu benim seçimim anlamındaki my pick mi diyor acaba, yoksa benim kazmam anlamında mı merak ettim. Bir an.
I'm gonna be the best of
A swarm is heading your way. Load up.
Nice. I'll take it.
Niye patlamadı oğlum? Daha ne kadar yaklaşayım?
Loot bug down.
Hadi şunu öldürün de onun XP'sini alayım.
Die!
Duvarlar kazılıyor değil mi? Aynen. Elite Slasher geldi. İyi bari. Vallahi bilerek burada duracağım.
Give me that.
Biraz böyle duvarların içinde oyun yapayım diyeceğim ama öyle bir imkanım olmayacak gibi. Tamam sen de kır ben de kırayım hadi. Bana bir yardımcı ol. Şuna da bir el at. Aynen aynen. Heh, heh. Heh, kır onları kır. Kır. Ellerine sağlık. Ops. Bir de şurada var. Sana zahmet. Ölmezsen. Bunu alırım.
I rarely go for this thing.
Elektrik yapacağız ya yine inşallah.
Die!
Ya öleceğim baba, niye uğraştırıyorsun?
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Sen de öl. Hadi.
Get there now. It will leave without you.
Yok. Bir tane vuracaksın değil mi o hasarı?
That's the one.
Ha, gördüm dibimde bir tane patlayacak şimdi.
I love the smell of shredded bug in the morning.
Hii! Bu ne? Ya seçip sağa sola kaydırdım karakteri.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Canım yanıyor şu an.
Just what I needed.
Stage 1 completed. Well done.
Acayip moralim bozuldu.
Taking you to stage 2.
Demoralize oldum.
Gotta have that legendary. I rarely go for this one.
Evet, iyi gelmiştim.
Got work to do and quotas to meet. You have your objectives.
I think we actually have a chance to make it out alive. Yeah, give me some sugar.
Bunları da kırayım da. Yani 3 tane varken de kırmamazlık yaparsam ayıp olur. Bunlar da XP veriyor sonuçta. Çok vermese de bence kafi.
Well done. You got them all.
Orada birazcık... Abi seni büyük ihtimalle hiç upgrade'lememeye gayret göstereceğim ya.
I'll take it.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Sen benim hayatımı kaydırdın çünkü. Atla bakayım. Burada ufak bir hasar alalım.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
O nitram yok. Hiç oraya gitmeyeyim. Çünkü almak istediğim artifact var.
You're cute. You're dead.
Grid hasarını arttıran artifact'i almak isterim. Ama onun için nitra lazım da nitra da yok gibi.
Boy, this one alive.
Map'e koymayı unutmuşlar herhalde.
Meet your maker, creep!
O ona vurmaya gidiyordum bu arada.
Pretty sweet. Now we're cooking with gas.
Hakikaten map'e nitra koymayı mı unutmuşlar?
Swallow this.
Yani altın da yok, nitra da yok. O ayrı bir şey de. Heh. En azından iki tane refresh atabilecek kadar nitram olması lazım. O da 32 yapıyor herhalde.
Christmas tree. We got a swarm incoming.
13'te o güzel. Gel bakayım buraya sen. Seninle benim bir hesabım var. Gel lan. Düşsün kafasına. Zım zım zım. Düşmedi.
I'll take this one.
Daha kaçma. Yolumu kapatmışlar. Nereye gitti o? Oy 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 cukluyorum.
I'm raring to try this out.
Nereye gitti o? Heh, burada.
Feel much better now.
Gel buraya, buraya gel buraya. Ver magneti alırım. Umurumda değil. Alamadım lan.
This will help me work harder.
Ben de nitra alacağım. Beni bırakamam. Uy.
Yeah, we got the hoarder.
Güzel.
Feels rare.
Olur.
Right.
Geldim mi? Geldim gör müsün? Ayva yediğimiz yer burası mı peki?
Let's show them some pie.
Kral bizi peşinden koşturduğu için bayağı yordu yani. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu bir alalım.
Lock it in. Hell yeah.
Demeyerek tıkladım buna.
I'm gonna go with this.
Bunu ister, bunu isteyeyim.
Let these bugs get through this.
Construct çünkü.
Dur hadi. Heh. Yavaş.
Eat lead!
Şimdi senin burada bunu kafana düşürürsen benden iyisi yok.
Can't hang around forever.
So you like
Scanner shows clear.
Gerçekten yanından mı geçtin? Senin ben... Yok, çıkmadı.
I always waste my money on
Ya bir şey diyeceğim de olmayacak ya.
swallow this.
They're everywhere. Move out, Miner. Get it over with.
Yapma ya, her yerde mi gerçekten?
I'm a new dwarf.
Plazmaya mı çeviriyor?
Put a little extra kick in it.
Ver. Yapacak bir şey yok. Zaten yanlışlıkla gittik, onu aldık.
This upgrade's gonna change my life.
Tamam, drone gaming yapsam yine o gelene kadar var ya, anam ağlardı. Böyle hasar masar gelene kadar.
Swallow this.
This is growing out of hand. Get it done, Miner.
No fine if I do.
Babacım görüyorsun, deniyorum. Olmuyor. 146 146 vuruyor. Krala var ama yetmiyor.
Sure, why not?
Get it wrapped up, Miner. The longer you stay, the harder it gets.
Ama ya öyle miymiş?
That's the one. Lock it in.
Threat level increasing.
Nereye cukkalamam lazım?
I take it.
Yeter de.
A gorgeous gun for a gorgeous dwarf.
Abi 3'e bölünsün.
I'm kill.
Guess what's on the menu?
Hey,
Objective completed, Miner.
Onlar alamayacağım. Dur şöyle bir tur atarsam alırım.
Get your drop pod before it heads back to orbit.
this is my pick.
Lan var ya, bazen de gerçekten bizi şımartıyorlar. Bir de hızlanıyorlar da.
This one's so meaty.
Hızlanmasalar sıkıntı olmaz da.
I'll take it.
Evet. Biraz şanslı olursam. <laughs> Yani
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
The stuff of legend.
hani şey şansı ama böyle yani. Adamlar yolda giderken kalp krizi geçirip ölseler falan.
Stage 2 completed, taking you closer to your target.
Öyle bir şansa ihtiyacım var. Şu dursun. Bu da dursun.
Woo, baby!
Bunu ver. Bunu ver.
I'm feeling lucky. I want it.
Bunu da ver. Bunu da ver. Red Sugar aldık değil mi?
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Bulursam Red Sugar'lara kazayım da level alırız. Belki bir ihtimal. Max HP alırız.
God damn it, there's pebble on.
Yani plazmanın avantajı var işte. Plazma böyle bir şeyler yapıyor ama her şeyi kazıyor. Yani plazma gelse biz de ona göre gider şey alırız. Kaldıkça nitra ve gold bulma ihtimalini arttırırız. Map'i dümdüz ediyor bir yerden sonra. Yani 18 seviye yapıp 3 tane overclock yapınca gerçekten map'i dümdüz ediyorlar. Map'te pek duvar kalmıyor yani.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Sorry, little bug. Your own fault for being full of
Supply pod ready for insertion. The drop point is too rocky, so please clear it out.
I rarely pick one of these. Feeling much better now. Two buck down.
Bunları bilerek kıracağım. Yolu kapatsın diye. Ay ay. Ya bu küçük dronlar işe yarıyor mu? Yaramıyor mu anlamadım.
Fight for your life. Landing zone approaching impact imminent.
Ama bu da construct diye geçiyormuş. Ben ona biraz şaşırdım. Tek yolum var. Yok yapmayacağım.
I really open this one.
No, Crit'i bir ihtimal kendimiz dolduracağız.
Don't mind if I do. Feeling much better now. Attack! Oh. Now it's my favorite color. This is gonna change everything.
Big signal detected.
Aralarda olmaları hoşuma gitmedi.
Mark up and get ready.
O oyun dondu.
Need it.
Gimme, gimme, gimme. This one almost makes it too easy.
Böyle bir upgrade var değil mi?
Nice. I'll take it.
Yani şanslı olduğun zaman böyle şeyler geliyor ya. Yani nasıl şans arttırıp.
Loot box open.
Bunları bir kırarsanız. Tamam, orada bir tane magnet var. O kral öldürünce onu alacağız.
I want it.
Ama gelirken yolda ölmüyor yani. Keşke yolda ölse kendi kendine.
Vaporize.
Objective completed.
Boom, baby.
Onun kendi kendine öleceği yok. Ona birazcık.
Don't mind if I do.
Bu iyi plazma sektiriyor ama
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
magnet bir tık uzakta kaldı.
Now this is a rare treat. Nice. I'll take it.
Lan bir yandan bıraktın gerçekten.
Gather up your beard and get onto that drop pod.
Vallahi önümde yaratık varmış yokmuş fark etmiyor.
It's about to leave.
Koşacağım. Yetişemeyebilirim.
Stage 3 done and dusted, Miner. We'll have a good meal ready for you on your return.
I'll take this one.
Onu almam.
Tough choice. What else we got? Gotta have it.
Onu da almam.
Nothing for me here. Let's try again. Tough choice. Gimme, gimme, next. I rarely pick one of these.
Max'ta bunu yaparım.
Your mission is clear. Get to it.
Oyuna bir şey oldu. Şu an kendi kendine
I'm getting too old for this shit.
monitörüm şey yaptı böyle. İki tane monitör, pardon bilgisayar. Şey dedi.
That is.
Bu bilgisayarda iki tane monitörü var ya falan yaptı böyle durduk yere. Kendinden emin olamadı herhalde benim.
I'm a better dwarf than yesterday.
Ver hadi ver. Ölün. Lütfen.
Ya Nitran'ın durduğu yere bakar mısın ya? Az bari. Allah Allah. Niye böyle oluyor? Bu oyunda böyle yapmıyordu hiçbir şekilde.
I'm gonna kill you all!
Benim buradan çıkmam lazım. Bunu ver lan.
Oh, this is it.
Bu durdu. Patron çıldırdı. Aha, aynen aynen. Şunları ver de bari canımızı arttıralım.
Yeah, give me some
Ya normalde belki başka karakterlerle denesem daha çabuk bitiririm ama şimdi bu Engineer'ı kastım, bunun gittim üşenmedim.
Get ready.
Weapon Master'lerini yaptım, bilmem ne yaptım. Gideceğim şimdi bir de Gunner'a falan yapacağım onu.
build.
Büyük ihtimal yani oynarsam zaten Gunner oynarım.
I needed that.
Gunner bayağı kırık. Ama yani gideceğim onu yapacağım. Bir daha. Birçok çok uğraş diye yapmıyorum. Evet, orayı öyle bir patlatırsak güzel olur.
Go to hell. Cowabunga.
45 ver.
Prepare to fight for your life.
Ama bu sefer biraz fazla geldi yani. Bu kadar değildi.
I can use this. I'll take it. Overclock time, baby.
LZ ready. Resupply inbound.
What a shot!
Ya,
I'm raring to try this out.
yeter. Oğlumuzu tutacağız cebimizde.
Looks beautiful, like me.
İyi, en azından Nitra'yı bitirmişiz. Bunun arasından geçeyim de şuralara bir tur bırakayım. İyi, bu uçan seviyorum ben bu uçanı.
Deployment great.
Dojlaması da falan da kolay.
See you in hell.
Cim, sen gerizekalı mısın? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya durduk yere?
Well, I got it in
Durduk yere yapıyor bir de ya.
I rarely go for this one.
Öldü. Alo, geldik. OBS donmuştu da kendi kendine. <laughs> Onu çözdük.
This is perfect for my build. Nothing for me here. Let's try again.
Bunu da alırım, başka bir şey almam. Gold'u tutmam lazım. Çünkü.
Destroy the cocoons and take out that dreadnought.
You don't see these every day. Ugh, never felt better. New bug hot.
Bu saatten sonra gold'u tutup hasarımı arttırmam lazım. Cebimdeki gold miktarına göre hasarım artıyor ya, o yüzden. Siz gelmeyin, ben size geliyorum zaten. Bence ölmelisin.
Die! I can't get enough of this rare stuff.
Nerede lan bu şeyler? O biri çıkmış bile.
Feel much better.
Kendi kendine. Yani kakun gördüm ama o da zaten büyük olan değil mi? Diğerleri nerede? Hah, diğeri de burada.
The supply pod LZ's blocked. Please clear it out.
Ölelim arkadaşlar. Teşekkürler.
Here, have a bullet in the fight.
Supply pod imminent.
Go to hell. Looks beautiful, like me. Now, cooking gas. I especially go for this one.
Ver bakayım. Nerede bu?
Let's clear them out.
Bulamıyorum şeyi. Oğlum sonuncu kakun nerede?
Loot bug eliminated.
Allah Allah. Yeni kendine çıkacak zaten ya. Çok bir şey kalmadı.
This, bugs.
Bitti. Tamam, bulduydum da zaten.
Da hemen ölsün diyeceğim ama işte çok geç kaldık.
I'm gonna kill you all!
Bak onlar çıktı kendi kendine.
Feels rare, feels right. By the beard, what is this abomination?
Ama bu saatten sonra benim yapacağım maksimum koşacağım durmaksızın. Ve topladığım XP'lerle bir şeyler olacak. Altın altına topluyoruz ya.
This is the smart pick. Meet your maker, Drake!
Atla atla. Biraz da erken atlasam bence sorun olmazdı da.
Go back to hell!
Bütün duvarlara kırmanın avantajı da bu oluyor. Yeteri kadar koşmanızı alırsan da sorun yaşamıyorum.
Pretty sweet.
Ya ne güzel kazanacağımız. Kayıtta gitti, OBS çöktü. Bu benim kaderim. Öl. Köpek.
Revenue down, objective completed. Excellent job. Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Say hello to my little friend.
Get moving, it won't hang around.
Vallahi bir saniye fazla beklemem.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns. Management is pleased.
Pişkin pişkin diyor ki ya diyor, bir adamın 4 kişinin işini bir adama versek yaparmış demek ki yeteri kadar silah verirsek. Abi bu şekilde dörtlerin hepsi bitmiş oldu.
I can already taste the lava.
Görebileceğiniz üzere.
Explosive can ho!
Şimdi Crystal Caverns'dan buradan ilerleyeceğiz.
It's so shiny. Time to lovely crystals today.
Zaten burada da 4 tane şey var ya, elektrik silahı. Büyük ihtimal burada yine Engineer'la baba 4 tane alırım şeyi. Adını sen söyle. Elektrik silahını. İlk kendi hata kaybettiğim bir an vardı. Orada bayağı iyiydik elektrikle. Çünkü üstüne şey de geldiydi. %30 critte %30 crit şansıyla %30 %100 crit hasarı. Öyle bir build yaparım şimdi. Bunu oynarım yani büyük ihtimal. O da magma, hollow şeklinde ilerleyecek. Bitirecek yani. Bu oyunu bitireceğim. Kafaya koydum. Neyse efendim, bu şekilde Deep Rock Galactic Survivor'ın bir bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde artık 5. seviye tehlikelerde görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bye bye.